Kozan'ımızın kalkınmasının hızlandırılması ve kamu hizmetlerinin daha etkin yürütülmesi amacıyla beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'nun ilgili maddeleri çerçevesinde Kozan Kaymakamlığımız tarafından düzenlenen ilçe kurum amirleri, mahalle muhtarları ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri toplantımıza hoş geldiniz.
Çok kıymetli muhtarlarımız, değerli sivil toplum kuruluşlarımızın yöneticileri, bugün düzenlemiş olduğumuz bu toplantıda sizlerle beraber olmaktan dolayı ben de büyük bir mutluluk duyduğumu ifade ediyorum. Sözlerimin başında da hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Malum hepimiz Kozan ilçemizde görev yapmaktayız, yaşamaktayız. Bu toplantıların da amacı, gayesi sunmakta olduğumuz vatandaşımıza, halkımıza kamu hizmetlerinin etkili, verimli bir şekilde sunulmasını temin etme bakımından bu toplantılarda zaman zaman istişarelerde bulunarak bazen muhtarlarımızın, kamu kurum ve kuruluşlarımızın talep, kurum, kamu kurum kuruluşlarımızdan talepleri olabilir. Yine kamu kurum ve kuruluşlarımızın, muhtarlarımızın duyarlılık göstermek, göstermeleri gerektiği konulara değinmelerini gerektirecek durumlar ortaya çıkabilir. O bakımdan bu toplantılar o amaç açısından karşılıklı bir istişare, bir görüş alışverişinde bulunmak, varsa sıkıntıları ortadan kaldırmak bakımından büyük önem arz etmekte. Ee, tabii burada mahallelerimizde muhtarlarımız da kamu sorumluluğu taşıyan e, kişiler bakımından e, en başta gelen kişiler olmakta. Mahallelerinin sorunlarını gidermek bakımından e, yapılabilecek olan işler, çalışmalar noktasında da onların talep, görüş ve önerilerini de yine bu toplantılarda alma imkanı bulmaktayız. E, ben çok daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. Yani sizlerin, muhtarlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanlarının e, ifade etmek istediği, dile getirmek istediği konular varsa onları bu toplantı vesilesiyle sizlerden e, almak isteriz. Ama öncesinde belediye başkanımızın da sizlere ifade etmek istediği genel olarak bir konu varsa başkanım sizlerden. O zaman
Ve sayın muhtarlarım, cümleten hoş geldiniz. Saygı duyarım. Yalnız benim derdim Normalde dört sene oldu ben seçileli. Akdam köyüne Kozan Belediyesi'nden herhangi bir yardım almadım. Bir üç yüz altmış kamyon toprak döküldü. O da normalde geçici bir çözüm, kalıcı bir çözüm alamadım. Normalde ne alıyorsak Büyükşehir Belediyesi'nden alıyor. Normalde Büyükşehir Belediyesi'ne vardığımız zaman ara sokaklarımıza traktör zor gidiyor. Şu anda kahvelere, benim köyümde kahve var. bin elli seçmeni var. Kahvelere gelemiyor. Kahvelere geldiğim zaman bu ara yollar ne olacak muhtarım diyorlar. Ben de diyorum ki Kozan Belediyesi'ne talepte bulundum. Parke taşı daha olmadı. Normalde inan kaymakamım gel, yürekler acısı. Benim köyümün sokaklarına, ara sokaklarına traktörle anca gidiyor.
Kaymakam Çamlıca ve Karahamzalı'da bu yanan evlere A F yapıldı TOKİ tarafından ama bu evlerin yanına bir stepse de dökülmedi, parke de yapılmadı. Çamurdan şu anda evlere varılmıyor. Yani bunu müteahhit mi yapacak, belediyemiz mi yapacak bunu da bilmiyoruz yani. Stepse de yapılmadı şu anda köyümüzün içi zaten ikisi de.
Ben inceletelim. Bize aitse biz yaparız. Bize ait değilse artık orayla görüşürüz.
Onu bir talebini bir inceletelim muhtarım, olur mu?
Tamam, teşekkür ederiz Sayın Kaymakam.
Kim yapması gerekiyor? Belediyemiz mi yapacak yoksa başka yapan müteahhit mi?
Şimdi kış geldiği için Sayın Kaymakam artık yağmur da başladı bizim oralarda.
Tamam.
Çamur olduğu için. Teşekkür ederiz Sayın Kaymakam Başkanım.
Teşekkür, biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Söyleyeceğim teşekkür etmek için bu mikrofon aldım. Sizler ve Sayın Belediye Başkanımızın da var. Çayını kahvesini içiyoruz. Çok sağ olsun. Bilhassa güvenlik güçlerimize çok teşekkür ediyorum. Ne zaman telefon açsam telefonumuza cevap veriyorlar. Sayın e, Komutanım, Jandarma Komutanı'na gece on ikide te telefon açsak, yani bir işimiz düştüğü zaman işimizi görüyor. Allah tırnaklarına taş değdirmesin. Onun için teşekkür ediyorum.
Ben e, Ağlıboğaz Mahallesi Muhtarı Cengiz Büyüközdemir. Ben e, öncelikle sizlere ve başkanıma teşekkür ediyorum. E, hizmetten dolayı. Yalnız bana bir e, muhtarlık binası yapacağım başkanım. Bu senenin içinde olur mu?
Onu artık planlamalarına bakacaklar. İmkanlar ölçüsünde. <laughs> Bir de bir nokta.
Ben vazgeçtim başkanım.
Bizim e, Ticaret Borsası Başkanımızla beraber bir de Adana'da, Ankara'daki iş adamlarımızla beraber bir e, e, dernek Kozan lobisi oluşturmaya karar verdik. Bunu da basından çok arkadaşımız görmüştür. Bunun üstünde S T K başkanlarımız da var. İnşallah bunu bir kıvılcım olarak e, Başlattık. Ankara'da artık hiçbir Kozanlı yalnız değil. Orada bir derneğimiz var. Bunun için de bir dayanışma gecesi yapıyoruz. on beş Şubat'ta gelmek isteyen muhtarlarımızdan, S T K başkanlarımızdan orada konaklama yerlerini falan ayarladık. İnşallah gelirseniz bizleri mutlu edersiniz. Bu Kozanların bir lobi faaliyeti başlamış oldu artık. Bu arkası şu anda da yirmi talebeye e, kendi imkanlarımıza burs vermeye başladık. İnşallah bu devam edecek. Sadece Ankara'dan başlıyor, Türkiye'nin her yerine yayılacak yavaş yavaş. Artık Kozanlıların bir lobisi, bir birlikteliği. Burada şucusun bucusun kesinlikle ayrımı yapılmıyor. Siyaset olmayacak. Yani bu sadece Kozanlı olması, Kozan derken bugün Feke, Sayınlı, Tufanbeyli, İmamoğlu'nda için alan, alan bir birlik beraberliğimiz olacak inşallah. Teşekkür ediyorum. Herkesi de bekliyorum inşallah.
Tabii ki Kozan'ın yaklaşık yüz küsür mahallesi var. Biz yaklaşık üç yıldır en uzak köyümüzden, Çardak'tan başlamak üzere köylerin tamamını gezdik biz, dinledik köylerimizi, muhtarlarımızı, muhtarlarımızı. Önce en kritik yerleri yapmak üzere sözlerimizi verdik. Çardak'a yani Feke'den gidiyor kamyonlar biliyorsunuz. Yani orada aşağı yukarı toparladık. Ondan sonra Kapıkaya, Akkaya, Barangeç, Görbiyes, Ergen Uşağı mesela bir metrekare bırak parkesi, asfaltı bile yok. Yaklaşık sekiz yüz metre civarında bir parke yol yaptık. Büyük Işıkkaya mesela oraya bırakın şeyi, asfaltı, normal toprak yolları yok. yirmi tane evi oraya dokunduk. Ondan sonra bu tarafta Savruk, Velicennet, Kıbrıs'ta Kelen Uşağı, ondan sonra muhtar orada, e, Yanalerik, Çamdere, e, diğer tarafta Huybeli, Çürüklü, Mahyalar, işte Ali abinin köyü, Çamlarca gibi. Yani yukarıdan aşağı geldik. Bu sene de merk-, e, ova köylere girdik. Mesela Anavarza, Hacılar, e, Çokak, Pekmeci, e, Faydalı. Şu anda şeyde çalışıyoruz, Bulduklu'da. Ondan sonra Acarmantaş, e, Ocak, Çobanpınarı mesela aşağı yukarı kumlamasına vesaire tamamladık. İşte kış geldi, asfalt yapamadık bu sene, inşallah onu da yapacağız. Şimdi tekrar ihale yaptık. Parke ihalesi. Ondan sonra kalan köylerin tamamına dokunacağız inşallah. Tabii ki bu bir anda bitmiyor. Biz sadece bir Görbiyes'e girelim, her tarafı yapalım diyelim, bakın orayı bitiremeyiz. Mesela bir Bozsata köyü çok geniş alanda, üç ev o dağda, iki tanesi orada gibi. Ama biz şöyle, yani ben genellikle tüm muhtarlarımın anlayışına teşekkür ediyorum. Gerçekten onlar inanıyorlar. Ama bazen de Anlaşılmıyor, anlamasın, önemli değil. E, hatta o Akdam'la ilgili mecliste bize hesap sormaya kalktılar. Ondan başka köy yok mu diye. Yani ben izahını biraz sonra Saycan gelecek, muhtarımıza tek tek söyleyecek. Ama dediğim gibi e, biz tüm köylere dokunacağız inşallah bu sene. Bir de ayrıca şehir merkezinde biliyorsunuz sorun yaşıyoruz. Bu Aksa doğalgaz çekti. Doğalgaza gelmesi lazım. Yani evlere. Çünkü temiz enerji. Yani hatırlayın daha önceki kış dönemlerinde şehrin üzerine bir sis, yani e, hava kirliliği oluşuyordu. Bak tamamı yapılmadı ama doğalgazın gelişi o hava kirliliğini ortadan kaldırıyor. Tabii ki biz Aksa ile ciddi bir mücadele veriyoruz. Çünkü müteahhit düzgün yapmıyor. Özellikle boruya döşerken toprak konulmaması lazım, çamur olmaması lazım. Bu onların vazifesi. Cezai işlem yapılıyor. En son işte defalarca söz verdiler. Yerine getirmiyor ama hatta biraz sınırlama getirdi, onu da söyleyeyim. Yani çok dağıtıyorlar, sağlıklı yapmıyorlar. Ama biz üç tane ekibimiz şu anda şehir merkezinde sadece parke etmiyor. Doğalgazla uğraşıyor. Doğalgazın ıı, arızalarını gideriyor. Normalde şunu da söyleyeyim. Mesela Kadirli Aksa kendisi yapıyor. Yani veya parasını ödüyor. Adana Büyükşehir ödüyor. Diğer ilçe ödüyor. Maalesef bu Kozan gibi, Feke, Saimbeyli bazı şeylerde bu e, şeyi yüklemişler, belediye yüklemişler, tamam mı? O şekilde doğalgazla protokol yapılmış iki bin on sekizde. Şu ana kadar on milyona yakın bir sadece şeye bir ödeme yaptık. Şehir merkezinde asfalt ve şey tamirlerine, parke tamirlerine. Normalde doğalgaz firması yapması lazım ama böyle anlaşılmış. Yapacağız ve hızlı şekilde yapıyoruz. Onu söylüyorum. Yalnız diyelim ki bir sokak gaz merkez mahalle muhtarlarına ben rica ediyorum. Oradaki abonelerin zamanında bağlanması lazım. Diyelim ki boru döşen abonenin işte yüzde yirmisi yapılıyor, yüzde sekseni yapılmıyor. Bundan sonra müsaade etmeyeceğiz biz bu bağlamaya. Alıyorlarsa alsınlar bu süre içinde, bir aysa bir ay içinde, yoksa müsaade etmeyeceğiz. Çünkü yaptığımız yer tekrar kazılıyor, bir işe yaramıyor. Onu özellikle rica ediyorum. Diyelim ki herhangi bir sokağa girdi mi doğalgaz çekiliyor. Oradaki tüm almak isteyen aboneler alması lazım. O süreçte alması lazım. O yol bir daha yapıldıktan sonra tekrar sökülmesi biliyorsunuz, tekrar parçalanması milli servete zarar. Onun olmaması lazım. Onu da E, rica ediyorum. Bir de mesela kazılan yere toprak dolgu olamaz. Zaten bizim ekipler denetliyorlar. Ondan kaynaklı sorun yaşıyoruz. Bundan sonra daha da hassas bir şekilde devam edeceğiz. Ben Kaymakam Bey'e ve katılan herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Aslanpaşa Muhtar Aydın Çalışkan. Ee, az önceki bahsettiğiniz konu, bir sokağa giriyor doğalgaz, dediğiniz gibi beşini yapıyor, onu kalıyor. Bununla ilgili ben daha önce de bir müracaatım oldu. Bir zabıta ekibi, en basit örnek bir zabıta ekibi orada bir dolaşsa, böyle bir bildirim verse insanlara olmaz mı?
Olur.
Çünkü e, benim kendi sokağımda benim eşim Aksa'nın e, hani az önce dediniz ya, çıkarttığı çamuru geri koymaması lazım. Maalesef geri koyuyor. Bundan dolayı da benim eşim e, aracı çamura saplandı ve bir gün orada mağdur kaldı. Ki mahallelinin de diline düştük. Muhtar, senin araban böyle.
Ya şöyle.
E, muhtarlarımızın e, ve e, Jandarma Komutanlığı'nın, Emniyet Müdürlüğü'nün bizim kurumla ortak yürüttüğü e, MAX sistemi var.
Şey, mikrofonu versin arkadaşım.
Bu konuyla ilgili özellikle muhtarlarımızın sıkıntı yaşadığını düşünüyorum ben. iki bin yirmi yılından itibaren adres veri tabanı güncellendi. E, ve e, hepimiz biliyoruz vatandaşa hizmet tamamen adres üzerinden yapılıyor. Ama insanların kapı numaraları özellikle mahalle, e, çevre köylerde binalarına yapıştırılmadığı için, değil mi muhtarlar?
Evet, evet.
Çok büyük sıkıntı yaşanıyor. E, jandarma da sağlam bir şekilde sağlıklı tahkikat yapamıyor bu anlamda. Belediye başkanından benim ricam özellikle köylere,
Daha yeni geldi yazınız. Daha dün geldi.
ama iki bin yirmi yılından beri talep edilen bir şey, olması gereken bir şey.
Tamam da yani yeni yazının geldi. Tamam mı? Bakalım.
Tamam.
Fatma hocamız yok, İşletme Fakültesi. Ee, biz geldiğimizde siz e, ve daha öncesinde yine kurum müdürlerimizle Kozan'daki diğer birimlerle de toplantılar gerçekleştirdik. O yüzden sağ olsun herkes yani yüksek öğrenim hakkında Kozan'da yardımcı olmaya çalışıyor. Tabii ki arıza olan bazı sıkıntılar var. Bunları sizlerle paylaştık. Yine bu anlamda belediyenin sağ olsun fiziki anlamda Orman İşletme Müdürlüğü veya işte Emniyet Müdürlüğü, jandarma, yani bazı destek hizmetleri kapsamında ben çok teşekkür ediyorum. Ee, ama amaç tabii ki yüksek öğrenim açısından Kozan'da üniversiteye doğru giden bir sürecin sizin de belirttiğiniz gibi belki işte Mustafa Başkan'ın dediği gibi lobi faaliyetleri bu anlamda önem kazanır. Yani siyasetin ötesinde insanların Kozan'ın gelişmesi, kalkınması için ne yapabiliriz'e doğru el birliğiyle bir şeyler yapması. Teşekkür ediyorum.